Sevgili Aslanlar, yakınlarınızdan birini ziyarete gitmek için kısa bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz. Bu kişi sizi ilgilenmenizin gerekeceği bir gelişmeden haberdar edebilir. Bununla ilgili olarak çevrenizden bazı kişilerle iletişim cihazları üzerinden konuşabilirsiniz. Bugün 19 Kasım 2014 çarşamba. Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkilerimizde denge ve uyum arayışını arttırıyor. Sabah erken saatlerde ay Oğlak burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Sabırsız ve dürtüsel davranmamız mümkün. Kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. Özellikle ilişkilerde ani tepkiler vermekten kaçınmalıyız. Terazi burcundaki ay öğleden sonra Aslan burcundaki Jüpiter'le ahenkli görünüm yapacak. Daha iyimser enerjilerle iş liklerinde yapıcı davranabilir, olumlu adımlar atabiliriz. Terazi burcundaki ay 16-26'dan sonra boşlukta ilerleyecek. Günün geri kalan saatlerini sevdiğimiz kişilere, sosyal faaliyetlere ve sanatsal çalışmalara ayırabiliriz.